Mısır'ın hemen yanında Kızıldeniz bulunuyor. Kızıldeniz iki kola ayrılıyor. Soldaki kola Süveyş Körfezi deniyor, burada Süveyş Kanalı bulunuyor. Sağdaki kola ise Akabe Körfezi deniyor. Akabe Körfezi'nin yanındaki kırmızı noktanın olduğu yerde bir plaj var. İsrailoğulları bu plajda sıkışmış durumdalar. Ne kuzeye ne de güneye gidebilirler. Her iki yönde de dağlar var. Geri dönemezler çünkü Firavun'un ordusu o geçitten geliyor. İleri gidemezler çünkü önlerinde Kızıldeniz var. İşte o noktada sığ bir yer var. Sığ demem lazım ama aslında dokuz yüz fit derinlikte. Yine de oldukça derin. Ancak sekiz mil boyunca dokuz yüz fit, o kadar da kötü değil. İnişi ve çıkışı hafif bir eğim. Ron Watt o bölgede dalış yapmış ve insan kemikleri, at nalı izleri ve savaş arabası tekerlekleri bulmuş. Bu görünen şey altın kaplama bir savaş arabası tekerleği. Söylediklerine göre tekerleği kaldıramıyorsunuz çünkü altın kaplaması dokununca parçalanıyor. Ahşap kısmı çürümüş. Ron Watt bulduğu fotoğrafları Mısır Eski Eserler Dairesi'ne götürdüğünde bu on sekizinci hanedana ait demişler. Ron Watt bunu nasıl biliyorsunuz diye sorduğunda, çünkü on sekizinci hanedan dört, altı ve sekiz kollu savaş arabası tekerleklerini kullanan tek hanedandı ve bunların hepsi burada bulundu demişler. Yani bu Musa aleyhisselamı Mısır'dan kovalayan on sekizinci hanedanın adamlarıymış.